Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir video ile yine sizlerle beraberim. İkilinin en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en yeni ve en özel bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Setten yepyeni yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor ve bu yeni görüntüleri, yeni paylaşımları Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.